Abdülkadir Cezayiri Hazretlerinin mübarek naaşı daha sonra Cezayir'de Cezayir şehrine nakledilmiştir. Abdülkadir Cezayiri Hazretleri mücahit velilerden olup bin sekiz yüz yedi Hicri bin iki yüz yirmi iki senesinde Cezayir'de doğdu. Şerdendir. Emir Abdülkadir Hazretleri Cezayir'de askeri bir lider olarak kendini kabul ettirdi. Fransızların Cezayir'i işgal etmesinden iki sene sonra bin sekiz yüz otuz iki senesinde babasının muvaffakati ve bütün Cezayir Müslümanlarının arzusu üzerine ülkenin emirliğini üzerine aldı. Bundan sonra Fransızlara karşı planlı ve sistemli bir harekat başlattı. Fransızları üst üste bozguna uğrattı. Kahramanlığı ve zekası sayesinde yerli kabileleri etrafına topladı. Büyük bir güçle başta Maasker olmak üzere Merakeş sınırına kadar bütün Batı Cezayir'e sahip oldu. Fransızlar yirmi altı Şubat bin sekiz yüz otuz dört anlaşmasıyla Abdülkadir Hazretlerinin Batı Cezayir üzerindeki otoritesini tanıdılar. Abdülkadir Cezayiri böylece Fransızlara karşı ölüm kalım harbini başlatmış bulunuyordu. Bu harbin sonunda ya Cezayir'de İslam'ı muzaffer kılacak veya bu uğurda çok istediği şehadete kavuşacaktı. Ancak daha sonra Fransızlar harp sahasında yenemediği Abdülkadir Cezayiri Hazretlerini Fas kralının Fransızlara yardım etmesi ve böylece askerlerinin telef olması üzerine bin sekiz yüz kırk yedi senesinde İskenderiye veya Akka'da kalması şartıyla teslim olmak zorunda bıraktılar. Napolyon Fransa'da imparatorluğunu ilan ettiği zaman Abdülkadir Cezayiri'ye Osmanlı ülkesinde kalması için müsaade verdi. bin sekiz yüz elli ikide İstanbul'a gelen Abdülkadir Cezayiri Hazretleri Sultan Abdülmecid Han'la görüştü ve padişahın fevkalade izzet ve ikramını gördü. Daha sonra Bursa'ya geçerek kendisine tahsis edilen konakta oturdu. bin sekiz yüz elli beşte Bursa'da büyük bir zelzele olması üzerine Şam'a geçti. Daha sonra Şam'da ömrünü ilm ve ibadetle geçiren Abdülkadir Cezayiri yirmi altı Mayıs bin sekiz yüz seksen üç Hicri bin üç yüzde vefat etti. Abdülkadir Cezayiri Hazretleri ilim ve irfana çok ehemmiyet verirdi. Ariflerin büyüklerindendi. Dünya ve ahiretin kemalatını kendisinde toplamıştı. Kahraman bir mücahitti. Şan ve şöhreti doğudan batıya her yere yayıldı. Zamanının alimleri arasındaki ihtilafları hallederdi. Aynı zamanda keramet ehliydi. Çok kerametleri görüldü. Kıymetli eserler yazdı. Bunlardan tasavvuf ve inceliklerine dair yazdığı Mevakıf adlı kitabının her bir bölümü marifetlerle doludur.